Selam millet. Ben yine uykusuz, aç, bilaç, gözler perişan. Şöyle yapacağım. Bugün Phi Phi Adaları turuna gideceğiz. Minibüsümüzü bekliyoruz. Birazdan bizi alacak inşallah. Ve adaları gezmeye başlayacağız. Phi Phi'ye geldik ama gelene kadar biz olduk. <laughs> Anlayın işte yani. Evet arkadaşlar, hazır sessiz bir ortamdayken, nispeten sessiz bir ortamdayken son bir kez daha uyarayım. Ön tarafa binmeyin. Kesinlikle binmeyin. <laughs> Özellikle hamile olanlara kesinlikle önermiyorum. Sakın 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 düşer o çocuk yani. Aha, çapayı da at. Evet, adaya geldik ama deli kalabalık. Yani pek keyif <laughs> alabilecek bir ortam olduğu söylenemez. Şu insan seli içinde yüzmenin zaten yüzmeye pek bir alan da yok. O kadar çok tekne var ki. Ama artık böyle olanla yetineceğiz. Yapacak bir şey yok. kırk dakika buradaymışız. Ondan sonra başka bir bölgesine geçeceğiz adanın. Yalnız su gerçekten çok güzel. Temizliği, sıcaklığı, soğukluğu daha doğrusu hakikaten iyiymiş. Bir de şöyle kalabalığı denizden <laughs> çekeyim ki ne demek istediğim daha net anlaşılsın. Ee, bildiğin insan seli ya. Gölge bir alan buldum. Şu an ihtiyacım olan şey tam olarak da buydu. Çünkü çok sıcak. Hakikaten çok sıcak. Şimdi de Beach filminin geçtiği adaya getirdiler bizi. Burada fazla durmayacakmışız. Bir on dakika falan. Take picture, take picture dedi bize tur rehberimiz. Ondan sonra defolup gideceğiz.
Evet, geldik Maymun Adası'na. <laughs> Bunlar var ya, yemek görünce çılgına dönüyorlar ya. Ne? Bak bakayım. Ve günün en güzel saati. Açık büfe. Şimdi yemek yediğimiz adada bir yüzme molası verdik. Fakat manzara gördüğünüz gibi şu. Şunların arasında denize girmek yerine gölgede biraz uzanıp yatmak çok daha doğru bir tercih. Ve dalış noktamız. Çok şükür ki öyle X X large bir kalabalık yok. Sanırım günün en güzel saatleri burada geçecek. Öyle bir tahminim ve umudum var. Paletleri kiralamıştık. Şunu da verdiler bize kullanalım diye ama işte biraz çekincem var. Kim bilir kaç milyon kişi ağzına sürmüştür bunları, artık bilemeyeceğim. İnşallah herhangi bir hastalık kapmadan vatana döneriz. Ne bileyim böyle hepatit A, B, C, AIDS, frengi, veba, kuduz.
Yine daşlı bir deniz. Ama tek kusuru daş. <laughs> Onun dışında sıcaklığı güzel, temizliği gayet güzel. E bir de ne bileyim nispeten daha az kalabalık geldi. Yani yine çok kalabalık da hani nispeten <laughs> birazcık daha az kalabalık sanki. Böyle bir plajı var. Ya deniz aşırı sığ, git git bitmiyor yani. Buraya kadar geldim hala neredeyse oturacağım suya. Ve aşırı taşlı <laughs> olduğu için hiç sıfır keyif. Neden getirdiler bizi bu? <laughs> Neyse, çok şikayet etmeyeyim. Keyif almaya bakalım yine de. Sıcak, kalabalık ve sığ denizler kurusun ya. Ölsünler yani. <laughs> Lan yürü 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 hala taş. Yani otursam direkt batmayacağım o derece. Boyum mu geçmeyecek yani. Düşüp kafayı göze yarmak için mükemmel bir nokta. Evet, tekneye bindik artık. Geri dönüyoruz. Yeter, dönelim. Ve dönüyoruz artık. Çok az bir yolumuz kaldı. Yani turdan çok keyif aldım mı? Açıkçası aldığımı söyleyemem. En güzeli işte şnorkel yaptığımız bölümdü. E, şnorkeli de artık yani ne bileyim Antalya'da da <laughs> bizim güneş sahillerinde de yaparsınız. Ama güzeldi tabii. Yani çok kalabalık olması tabii çok büyük bir e, olumsuzluk. Aşırı turistik. Çekil lan oradan. Hmm, neyse, nerede kalmıştım? Ha, şu adaların isimlerini açıkçası tam olarak bilmiyorum ama e, videoda videoyu montajlarken hepsini yazacağım tek tek. Tur seçiminizi yaparken bence bu adalar eğer varsa o turun içinde katılmanızı pek tavsiye etmem. E, otelimize dönerken son bir şeyler daha söyleyeyim. Şimdi burada yüzlerce tur şirketi var. Adım başı yani her sokakta bir sürü tur şirketi görebilirsiniz. Programlarına bakın. Hangi adalara gidiyorlar, ne yapıyorlar vesaire. Ona göre karar verin. Atıyorum bazı yerlere gidiyorsun, çok kısa bir süre kalıyorsun. Hadi gittik gördük, devam edelim. İşte on beş dakika, yirmi dakika burada kaldık vesaire. Dolayısıyla hem yoruyor insanı, hem bir şey anlamıyorsun, bir tat vermiyor. Yani o yüzden gün içinde böyle iki yere, hadi bilemedin en fazla üç yere uğrayan turlar çok daha bence verimli ve keyif verici olacaktır. Dolayısıyla iyi araştırmak gerekiyor. Şimdilik bu kadar. See you.